Oh. Aman. Hadi gel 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 gel. Doyurun beni, tamam mı? Oh. Yemin ederim zevkten dört köşe oldum şu an. Ay. Simitlerim benim. Aman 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 aman. Poğaçam da varmış benim. Oy.
Neyse yemek yiyor Allah'tan.
Yemeklerle sevişiyor adamlar. Sen miydin ya?
Neyse yemek yiyormuş Allah'tan. <laughs>
Vallahi sadece yemek yiyorum.
Yani öyle bir uyandık ki. Devam et, devam et Gökhan.
Afiyet olsun Gökhan.
Güzel poğaça.
Oh. Benim Ankara simidim. Oh. Yum yum yum. Ben seni yerim ya.